Trendyol Süper Lig'in 3. haftasında oynanacak olan İstanbulspor Galatasaray maçı öncesi sizleri iki takımın geçmişte buluştuğu bir başka randevuya götürelim istedik. 1996-97 sezonunun en kritik maçlarından biri kuşkusuz bu iki takım arasında oynanmıştı. Sarı Kırmızılılar ligin 29. haftasında oynanacak karşılaşma öncesi ligde Beşiktaş'ın 5, Fenerbahçe'nin ise 6 puan önünde. Bu maçtan bir hafta sonra Galatasaray İnönü deplasmanına gidecek. Yani bu karşılaşmanın önemi çok büyük. Hataya yer yok. İstanbulspor'da Aykut Kocamanlı, Oğuz Çetinli kadrosuyla ligin kaliteli ekiplerinden. Bu maçın da adresi bir hafta sonra olacağı gibi yine İnönü Stadyumu. Sizleri fazla bekletmeyelim ve 12 Nisan 1997 gününe götürelim. Saffet Susic'in İstanbulspor'u Fatih Terim'in Galatasaray'ına karşı.
Çok iyi bir mücadele sergileyeceğimizi sanıyorum. İyi hazırlandık. Galip gelmek istiyoruz.
İyi hissettim. Oynayacağım.
Başarılı olmak için mücadele vereceğiz.
Galatasaray takımı seyircisiyle beraber bugün sahada inşallah gerektiği şekilde gerekli puanı alacak.
Vahap Beyaz'ın düdüğü ve karşılaşma başlıyor. Türkiye 1. Futbol Ligi'nde 29. haftada hiç kuşku yok ki sonucu en çok merak edilen mücadele İstanbulspor Galatasaray mücadelesi. İlk atak Galatasaray'dan ama İstanbulsporlular Kamil'le kesiyor. Evet, Türkiye 1. Futbol Ligi'nde bu sezon kim şampiyon olacak henüz belli değil ama bilinen bir gerçek var ki tribünlerin şampiyonu Galatasaraylı taraftarlar sevgili izleyiciler. İşte İstanbul İnönü Stadı tıklım tıklım dolu ve tribünlerde taraftarlar yine sarı kırmızılı renklere gönül veren taraftarlar Galatasaray'ı yalnız bırakmıyorlar. Çok güzel bir hava ve mücadele başladı. İlk serbest vuruş Galatasaray'ın. Tugay, Hacı, Hakan Şükür hareketli ceza alanı içinde Hacı. Sağda Okan var, vermedi ceza sahasında. Ortası uzak noktaya doğru ama Hakan Ünsal, Hakan Şükür, İlye kaleye dışarı gidiyor. Kalecinin son anda, Haluk'un son anda müdahalesi korner. Hakan Şükür, Hakan, Hacı, Hakan Ünsal kaçtı şimdi ona doğru. Ergün, Hakan Ünsal, Hakan Ünsal ceza sahasında yatarak müdahale, Gökhan ve penaltı. Penaltı. Galatasaray penaltı vuruşu kullanacak. Karşılaşmada 8. dakika. Vahap Beyaz'a itirazlar sonucu değiştirmeyecek tabii ki. Galatasaray penaltı vuruşu kullanacak, işte pozisyon. Hakan Ünsal, Gökhan'ın yatarak müdahalesi ve karar penaltı. Galatasaraylı yedekler mutlu. İşte yeniden izliyoruz. İlye Hakan Ünsal'a güzel bir pas. Gökhan'ın yatarak müdahalesi ve Vahap Beyaz tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Haluk dikkatli. Vahap Beyaz işaretini veriyor. Hakan Şükür. Hakan ve kalecide kalıyor. Haluk kurtardı. Haluk kurtardı. Fatih Terim görüntüde. Galatasaray çok büyük bir şansı değerlendiremiyor Hakan Şükür'le. 10. dakikada Oğuz Aykut'a doğru. Kaleci Volkan. Filipescu. Tugay. Ceza sahasına Hakan Şükür vuramıyor. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Hakan Şükür görüntüde 10. dakikada penaltıdan yararlanamayan Hakan Şükür bu pozisyonda da vuruşunu yapamadı. Hacı. Ergün. Hakan Şükür'e doğru. Hakan, kaleci Haluk. Hakan Şükür görüntüde zor pozisyonda vurdu. Haluk başarılı. İstanbulsporlular niye sarı kart göstermiyorsun diye itiraz ediyorlar Hacı'ya sevgili izleyiciler. Şimdi Music. Music ceza sahasına girdi. Music karşı karşıya Volkan. Music atak sürüyor.
İşte az önce Nesim'le İstanbulspor'un değerlendiremediği pozisyon. Music, Ergün. Kontratak şansı Galatasaray için. İlye çok şık bir bilek hareketiyle sıyrıldı. İlye çok süratli. Onu karşılayan şimdi Kamil. Tugay. Tugay ceza yayında. Tugay'ın vuruşu. Gol! Galatasaray 1-0 öne geçiyor maçta 42. dakika. Tugay attı. Galatasaray 1, İstanbulspor 0. Dakika 42, gol Tugay ama İlye'nin hakkını vermek lazım. Büyük sevinç İnönü Stadında, Tugay görüntüde. Haluk Üzgün. Tugay'ın bu sezon kaydettiği 4. gol, Fatih Terim'in büyük sevinci. Galatasaray 1, İstanbulspor 0, tribünler ayakta. İşte izliyoruz. İlye sol kanattan çok iyi taşıdı topu. Tugay'a aktardı. Tugay ceza yayında vuruşunu yaptı ve topun ağlara gidişi. Galatasaray 1, İstanbulspor 0. Değişik açılardan tekrar tekrar getiriyoruz görüntüye. Tugay işte böyle atıyor golü ve Galatasaray İstanbulspor karşısında 1-0 önde. Filipescu enginden sıyrılabilecek mi? Bir vücut çalımı. Filipescu sol ayağını aldı. Şimdi orta. İlye. Kamil İlye mücadelesi. Top İlye'de. Hakan Ünsal pas istedi. Şimdi ona doğru Hakan Ünsal Timur'dan söktü. Orta ceza sahasına. Arif top direkten geri geliyor. Haluk müthiş bir karambol. Kale ağzından uzaklaştırıyor İstanbulspor. Atak tazeliyor Galatasaray bir kez daha Filipescu'yla. Orta ceza sahasına Hakan Şükür. Aradaki farkı ikiye çıkartabilmek için müthiş bir şans yakaladı Galatasaray ama değerlendiremedi. Tribünler ayakta. Müthiş bir heyecan işte yeniden izliyoruz. Hakan Ünsal sol ayağıyla ortasını yaptı ceza sahasında. Arif'in kafa vuruşu, kale direğinden geri gelen top. Haluk müdahalesini yapamıyor. İlye Zeman uzaklaştırıyor ve savunması rahat bir nefes alıyor. Hakan Şükür, İlye, Ümit ceza sahasında. Hakan Ünsal da girdi şimdi. Hacı. Boşta kalan top. Arif, İlye. Orta ceza sahasına boşta kalıyor, Ümit vuramadı. Ümit'le aradaki farkı ikiye çıkartmak için çok büyük bir şans yakaladı Galatasaray. İşte Arif, İlye, ortası, Haluk'u aşan top, Ümit dokunamıyor. Hacı.
Filipescu sağ kanattan bindirme yaptı. Şimdi onun koşu yoluna doğru ortasını yaparsa tehlike. Filipescu ceza sahasında. Orta dışarı gidiyor. Kafa vuruşu var. Out mu? Köşe vuruşu mu? Vahap Beyaz'a bakıyorum. Köşe vuruşu değil diyor. Galatasaraylılarda kalıyor Ergün. Hakan Ünsal. Boş alana Tugay. Sağ kanatta İlye. İlye kaleye dışarı gidiyor. Kimsenin beklemediği bir anda mükemmel bir vuruş İlye'den. Son anda kaleci Haluk ve korner. Haluk gerçekten başarılı bir maç çıkartıyor. İlk yarıda hem Hakan'ın penaltı vuruşunu kullandı. Sert bir vuruşunu kornere çeldi. Bu pozisyonda da İlye'nin vuruşunda gerçekten çok başarılı. Hacı topun gerisinde. Filipescu sokuldu. Hacı. Hacı. Kaleye ve top ağlarda gol. Mükemmel bir gol Hacı'den. Mükemmel bir gol Hacı'den geliyor ve Galatasaray aradaki farkı ikiye çıkartıyor. Karşılaşmada 52. dakika gol Hacı. İnönü'de büyük sevinç. Tribünler ayakta, Haluk üzgün. Adeta bir kule oluşturdu Galatasaraylılar, izliyorsunuz. Umarım Hacı en alttan rahat bir şekilde çıkar. İşte İstanbulspor Teknik Direktörü Saffet Susic ve yedekler üzgün. Ümit. Hacı. Hacı çok şık bir hareketle sıyrıldı Timur'dan. Hacı orta ceza sahasına dokunamıyor Galatasaraylılar. Atak sürecek, Hakan Şükür kovalıyor. Haluk topu tribünlere kadar gönderiyor. Oğuz. Zeman. Oğuz. Oğuz ceza sahasına girdi. Şimdi pası Aykut, offside yok. Sıyrıldı. Açısı dar, vuruşu. Kale çizgisini geçmiyor top. Son anda çevirdi Galatasaray savunması. Maçın başından bu yana İstanbulspor'un gole en çok yaklaştığı andı bu. Bir an offside diye durdu Galatasaraylılar. İşte Aykut. Engin. Oğuz. Aykut. Mithat. Tekrar Aykut'a doğru. Aykut kaleciyle karşı karşıya ve karar penaltı. Volkan'ın yaptığı harekete penaltı diyor Vahap Beyaz. Karşılaşmada 71. dakika. Bülent Ümit'e kızıyor işte duvar pası. Savunmanın arkasına böyle sarktı Aykut. Volkan indiriyor Aykut'u ve karar penaltı.
Engin geliyor ve 2-1. Karşılaşmanın 74. dakikasında İstanbulspor aradaki farkı 1'e indiriyor. Dakika 74, gol Engin. İşte yeniden izliyoruz. Kaleci Volkan topun gideceği yönü kestirdi ama karşılaşmanın 75. dakikasında oyuncu değişikliği. Suat oyunda, İlya oyun alanının dışına alınıyor. Ergün, Suat, Hacı, Fuat'tan sıyrıldı. Hacı ceza sahasında. Hacı karşı karşıya, Gökhan yerde kalıyor. Penaltı beklentileri Galatasaraylılarda. İşte izliyoruz. Gökhan Hacı mücadelesi. Bu pozisyonda penaltı kararı bekledi Galatasaraylılar. Gökhan, İlkan, Gökhan, Gerson, Aykut aşırdı ve top ağlarda. Top ağlarda İstanbulspor beraberliği yakaladı. Durum 2-2. Karşılaşmada 78. dakika. İstanbulspor beraberliği yakalıyor. Sevinme sırası İstanbulsporlularda. Aykut atıyor sevgili izleyiciler. Aykut'un 7. golü bu. İstanbulspor 2, Galatasaray 2. Safet Susic büyük sevinci. İşte pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Gerson yine savunmanın arkasına, Aykut kaçıyor. Kaleci Volkan çıkıyor rakibinin açısını daraltabilmek için ama müdahalesi yetersiz. Değişik açılardan tekrar tekrar getiriyoruz ekranlarınıza. 2-0'dan 2-2'yi yakaladı İstanbulspor. Hacı. Hakan Şükür offside yok. Hakan çaprazda, açısı dar. Hakan Şükür yatarak müdahale ve korner. Ceza sahası içinde Arif boş pozisyondaydı ama top aktıramıyor ona. Hacı. Ceza sahasına boşta kalan top, karambol anı. Kale ağzında öyle bir kalabalık ki evet, köşe vuruşunu işaret ediyor maçın hakemi Vahap Beyaz. Filipescu. Filipescu ceza sahasına. Haluk çıkıyor ve ellerini de kullanmanın verdiği avantajı kullanarak topun sahibi. Bütün gözler Vahap Beyaz'da. Vahap Beyaz kronometresini kontrol etti. Her an bitirebilir karşılaşmayı. Oğuz Mithat. Sol kanada Gerson. Ceza sahası içinde Aykut var. Gerson uzak noktaya gönderdi. Aykut kafayla indirdi. Mithat hareketli, dokunamıyor.
Filipescu. Filipescu. Oğuz. Zamanında oynuyor İstanbulspor. Suat'a çarptırdı taç. 2 dakika 5 saniye oldu. Duraklama anları. Vahap Beyaz bir kez daha baktı kronometresine. Kaleci Volkan. Bülent. Fuat. Bülent'ten sekti. Bülent'ten sekti. Mithat. Mithat karşı karşıya. Mithat vuramıyor. Mithat vuramıyor. Üçüncü gole çok yaklaştı İstanbulspor. Kimsenin beklemediği bir anda. Arif. Ve penaltı. Arif çok ilginç. Çok ilginç. Arif yerde kaldı, penaltı verdi Beyaz. Duraklama anları sevgili izleyiciler. 2 dakika 50 saniye geride kalmıştı. Arif'in yerde kaldığı pozisyona Vahap Beyaz penaltı dedi. İşte izliyoruz. Arif Engin mücadelesi. Vahap Beyaz bu pozisyona penaltı dedi. Saffet Susic, az önce de Gökhan gülerek karşılıyorlar bu kararı. Bu kez Hacı topu aldı. 52. dakikada takımını 2-0'lık üstünlüğe taşıyan Hacı, şu ana kadar 11 golü olan Hacı kullanacak penaltı vuruşunu. Evet, herkes dua ediyor İnönü'de. Herkes dua ediyor. Heyecan dorukta, Hacı topun gerisinde. Vahap Beyaz Orhan Erdemir'in yanına geldi. İşte Galatasaraylı bir taraftar, çok ilginç. Heyecandan gözyaşlarını tutamıyor. Gerçekten yürek dayanmayacak bir an. Tribünlerde yer yer karışıklıklar. Vahap Beyaz, evet, kırmızı kart çıkarttı. Orhan Erdemir'le görüştü ve Timur'u kırmızı kartla oyun alanının dışında bırakıyor.
Timur da ben değilim diyor Orhan Erdemir'e. Bir küfürleşme mi var? Tabi buradan anlayabilmek çok güç. Orhan Erdemir Vahap Beyaz'ı çağırdı. Tahmin ediyorum bana küfredildi dedi ve Timur kırmızı kartla oyun alanı dışında. Hacı topun gerisinde. Vahap Beyaz dışarı çıkın diyor Zeman'ı. Tabii ki ceza yayında ayağı var. Şimdi verdi işaretini. Hacı geliyor. Hacı geliyor. Hacı ve gol. 3-2. Hacı ve gol. İnönü yıkılıyor. Galatasaray 3, İstanbulspor 2. Hacı atıyor. Hacı'nın ikinci, Galatasaray'ın üçüncü golü. İşte az önce heyecandan gözyaşlarını tutamayan Galatasaraylı taraftar şimdi de sevinçten gözyaşlarını tutamıyor. Vahap Beyaz tebrik penaltısı kullandırdı. Ve işte maçta bu skorla bitiyor. Gerçekten inanılmaz anlar yaşandı. Müthiş bir mücadele İstanbul İnönü Stadı'nda ve gülen taraf Galatasaray oluyor.
Bir hayli farklı bitmesi gereken bölüm. Artık kalemizde hiç pozisyon görmediğimiz bölüm 75 dakika. 2-0'da öndeyiz. Her saniyede gol kaçırıyoruz. Ancak ondan sonra çok ani, hiç akılda olmayan, beklenmeyen, hatta futbolda çok az rastlanacak şekilde o muhteşem oynayan takım son 15 dakika. 2-1 olunca tedirgin, 2-2 olunca panik ve tabii ondan sonra da <clears throat> 3-2 nasıl buluruz diye bir oyun disiplinden uzaklaşıp her türlü yüklenildi. Maçın normal neticesi değildir 3-2. Maçın normal neticesi çok daha farklı olması gerekirdi. Ben kendisini tebrik etmek için yöneldim ama maalesef tercümanıyla beraber bize biraz hakaretvari şeyler söyleyince ben de kendisine ya maç biter iki tane hoca öpüşür. Yani ben ne yaptım? O da bana işte Galatasaray böyle kazanmamalı da işte biraz da Yugoslavca pek hoş olmayan şeyler. Ben kendisine sadece tebrik için yöneldim. Yani ben ne hakaret hak ettim ne de herhangi bir jest mimik hak ettim. Hele bir Yugoslav'dan hiç hak etmedim.
Golu koji je sudija dao.
Şimdi şöyle bir durum var. Son dakikada Fatih Terim gibi bizler de heyecanlandık. Heyecan sarar herkesi. Herkes bir şey yapabilir. Fakat Fatih Terim gibi büyük bir antrenörün böyle bir golden sonra sevinmesi bana göre doğru değildi.
Ja mislim da ovaj gol treba upisati sudija, ne Hadžiju da ga je dao.
Bana soracaksınız, son golü Galatasaray'ın golü değildi. Hakemin golüydü. Hacı atmadı, hakem attı.
İşte şampiyonluk yolumuzda bir engeli daha aştık. Daha önümüzdeki engeller var, onları da aşacağız. Beşiktaş maçı. Ve inşallah şampiyon olacağız.
Ben içeride İstanbulspor'da bütün futbolcuları da tebrik ettim. Ve kendilerine şunu söyleyeyim. Benim nezdimde, benim gözümde bu maç berabere bitmiş bir maçtır. Böylesine kritik bir maça Bana içeride oyuncuların söylediğine göre son maçına çıkan bir hakem verilirse acaba vefa borçları mı var ödenmek istenen diye bir soru gelir insanın aklına. Galatasaray camiası eminim ki bu galibiyete sevinemiyor bile. Çünkü hak ettikleri bir galibiyet olmadığını herhalde kendileri de farkındadırlar. Bir penaltı değildi. İki niye 96. dakikaya kadar bu oyun oynatıldı? Hakem beyefendi lütfen bunu açıklasın. Niye 96. dakikaya kadar oynattı? Benim gördüğüm kadarıyla hakem iki tarafa da eşit yanlışlar yaptı. Bütün maç boyunca. Son derece bariz eşit yanlışlar yaptı. Ama bir de maçın kaderini değiştiren yanlışlar vardır.
Ben size şey sorabilir miyim Sayın Cem Uzan? Hacı'nın düşürülüşü penaltı mıydı sizce?
Penaltı olabilir. Evet, penaltı olabilir. Ama orada yapılan bir yanlışı başka bir yanlışla telafi etmek kadar bir şey yanlış olamaz. Artık o Şaban komedisinin son perdesiydi herhalde.
Bugüne kadar hakemler hakkında hiçbir şey söylemedim. Gene de söylememek istiyorum ama hakem yönetiminden memnun değiliz. Çünkü daha evvel verilmeyen penaltılarımız oyunu soğuttu. Yediğimiz golden 30 saniye önce Hacı'ya verilmeyen bir penaltı. Dolayısıyla oyunu tamamen değiştirdi.
2-0'dan sonra Galatasaray gibi takıma karşı 2-2 yakalamak çok önemli. Ondan daha önemlisi 3. gol pozisyonumuz var, 4.sü var. Ancak söylendiğine göre 96. dakikada penaltı olmuş galiba. Bu üzücü tabii.
İstanbulspor gerçekten çok güçlü takım. İkinci yarı çok iyi çıkış yaptı. Biz de 3 puan almasını bildik. Sevinçliyiz.
Sakat sakat oynadım.
Yok, sakat sakat oynamadım. İyiydi, ayağım iyiydi. İyi olduğu için oynadım.
Hakkımız bir puandı ama olmadı, ne yapalım.
Hocam çok teşekkür ederim. Son dakikada bize yaşattığınız heyecanı kimse yaşatmamış.
İnşallah daha da yaşatacağız.
İnşallah hocam. Kendinize çok iyi bakın hocam.
Hocam tekrar tebrikler. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.